Samet, git dışarıda oyna biraz.
Bu da senin tabancan işte.
Diga, diga, diga.
Kamyonla gezdireyim mi seni?
Gezelim. Diga, diga, diga.
Allah'ım bana yardım et.
Büyüyünce şoför olacağım. Bak, İlyas amca bana ne getirdi?
Nasıl oldun?
Sağ ol. Samet'e armağan getireceğim demiştim, onu getirdim.
Yemeğe kal bizimle.
İşim var.
Peki, sen bilirsin.
Hadi eyvallah.
Güle güle.
Eller yukarı baba. Eller yukarı anne.
Gel bakayım, bırak onu yemeğini ye.
Adam mı vuracaksın bununla, yazık değil mi?
Ama İlyas amcam getirdi. Kamyona bindik bugün. Söz verdi. Bana bir de kamyon getirecek baba. Kocaman bir kamyon. Anne, İlyas amca bize her zaman gelsin.
Hadi yemeğini ye oğlum.
İlyas amcam geldi.
Bugün olmaz yavrum.
İlyas amcamı göreceğim anne.
Olmaz dedim yavrum, hastasın.
Hasta değilim anne.
Olmaz, olmaz! Ne olur, ne olur gitme. Gitme ne olur. Ne olur, ne olur gitme. Gitme, gitme ne olur. Gitme.
Bırakıp gider mi beni? Asya benim karım.
Nasıl giderim? Bu kadar yıl emek verdi bize. Samet ne yapar, ben ne yaparım?
Samet!
İlyas amca. Ama buna binemem ki.
İstersen benim kamyona bineriz.
Nerede kamyonun?
Yukarıda yolda. Annen sesini duyar seni bırakmaz diye getirmedim.
Annem bırakmıyor. Ben çok ağladım. Annem de ağladı. Sen de üzülüyorsun İlyas amca. Kamyona bindirecek misin beni? Söyle, bindirecek misin beni?
İstersen her zaman benimle kalırsın. İkimiz kamyonda yatarız. Seni hep yanımda gezdiririm. Belki annen de gelir bizimle, olur mu?
Olur.
Samet! Samet!
Beni hala seviyor, bakışlarında gördüm. Samet gelirse o da gelir. Oğlum, al yazmalım ben.
Hızlı sür İlyas amca, daha hızlı, daha hızlı.
<laughs>
Şoför oldum İlyas amca.
Aslan şoför Samet geliyor.
Babamı da alalım. Baba!
Samet! Samet oğlum! Dur!
Babama gideceğim. Durdur kamyonu. Babama gideceğim.
Şey bak, oğlum!
Babama gideceğim.
Samet!
Ağlama Samet, ağlama yavrum. Geriye götüreceğim seni. Ne olur ağlama. Sana söylemeden edemem. Ben senin, biliyor musun?
Anneciğim. Babacığım.
Asya'm, al yazmalım.
Samet baba demişti. Onu babalığa seçmişti. Sevgi neydi? Sevgi iyilikti, dostluktu. Sevgi emekti.
Asya!
Durursam bir daha kurtulamam.
Ziyanı yok, gülüşü yeter bize.
Yüreğim kaydıysa günah mı?
Çamura saplansam yardıma gelir misin?
Elini tuttum, sıcacıktı. Yüreği elimdeymiş gibi.
Elinden tutuversem benimle gelir mi?
Seninim işte. Alıp götürsene beni.
Elveda Asya. Elveda Selvi Boylum, Al Yazmalım, elveda. Bitmemiş türküm benim.